Herkese merhabalar. Umarım keyifler yerindedir. Bugün şimdi Age of Empires 2'de okçu mikrosu nasıl yapılır biraz buna bakacağız. 3 aşamada bunu inceleyeceğiz. Önce okçu mikrosu yapılmalı mı? Ufak bir test göstereceğim size. Yaparsak ne olur, yapmazsak ne olur? Ve daha sonra da basit okçu mikrosu nasıl yapılır ve biraz daha ileri seviye advanced nasıl yapılır? Bunların üzerinden hızlıca geçelim. Haydi hemen oyun ekranına geçiyorum. Şimdi bunu yapmak için arkadaşlar oyun içinde zaten test edebiliyorsunuz tabii ki savaş halinde ama buna özel modlar var. Eğer onlara girip biraz mikronuzu denemek isterseniz daha rahat yaparsınız. Böylece tekrar tekrar da bu modlarda test edebiliyorsunuz. O yüzden ben size şimdi hemen kendi benim yaptığım basit bir mod var, onu göstereceğim. Ayarlardan mods'a girerseniz buradan browse deyip buradan da dancing ya da spy yazarsanız şu karşınıza çıkacak 2024 tarihli Castle Archer Micro. Buna subscribe dediğinizde burada bu artık sizin modlarınız içinde yer alacak. Ve bunu nasıl açacağınızı da hemen şöyle single player deyip skirmish. Buradan game mode'dan custom senaryo diyeceğiz. Ve daha sonra zaten buraya sizin az önce kurduğunuz mod gelecek. Castle Age Archer Micro'yu alıp load senaryo diyoruz. Start diyoruz. Ve senaryo karşımıza çıktı. Şimdi bu senaryoda ne var? 20 tane okçuyla başlıyorsunuz. Bunlar Castle Age'in başında daha sadece crossbow weapon'ı almış, başka hiçbir upgrade almamış okçular. Şimdi bunlarla mikro deneyeceğiz. Ama ilk önce ben size şunu göstermek istiyorum. Bu arada modu da hemen kısaca söyleyeyim. Modda karşınıza sırayla önce 20, sonra 10, sonra 5'li 3 tane ordu çıkacak. Hepsi aynı tipte okçular. Siz 20 okçuyla aslında 35 tane okçuyu yenmeye çalışıyorsunuz. Eğer sonuna kadar bitirseniz zaten kazanıyorsunuz. Kaç okçuyla kalırsanız en sona bu da sizin aslında ekstra başarınız oluyor. Ne kadar iyi mikro yapıp yapmadığınızı da buradan zaten test edebilirsiniz. Şimdi hemen ilk önce bir şeye bakalım. 20 okçumu seçtim. Şöyle dağınık formasyona geçireyim. Çünkü bilgisayarda dağınık olarak karşıma çıkıyor. Hiç mikro yapmadan sadece atağa bırakırsam ne olacak? Biraz da bilgisayara yaklaşacağım ki dağınık başladığı için o ben avantajlı oluyorum. Evet, şu an savaşmaya başlayabiliriz artık. Ordularımız benzer range'e girdi ikisi de. Şu an hiçbir mikro yapmıyorum. Atak move'la savaşa bıraktım. Ve sonuç ne olacak diye izliyorum. Çayımı da içebilirim hatta burada. Evet arkadaşlar, mikro yapmadığınızda olacak olan şey budur. İki taraftan biri çok az bir üstünlükle kazanacak. Ya siz birkaç okçu önde ya da karşı rakip birkaç okçu önde olarak kazanacak. Şimdi bir de bakalım. Aynısını restart edeceğim. Şu anda hiç mikro ne yaptığımı anlatmadan sadece mikro yaparsam kaç okçuyla burada hayatta kalabiliriz bir ona bakalım. Mikro yaparken aslında bu sıkışık formasyon bu sayılarda daha verimli. O yüzden bilgisayara yaklaşıyorum yine ve başlıyorum.
Birkaç farklı zaten temel mikro yöntemi var. Ama mikronun amacı nedir? Gelen aslında oklardan sıyrılmak. Bundan sıyrılmak için ya sağa sola ya da sağa sol ön çapraza ya da arka çapraza hareket ederek aslında mikrolamanız gerekiyor. Neyse, şimdi az önce hatırladığınız gibi iki okçuyla kazanmıştık. Şu an böyle çok da aşırı kasmadım. Hani normal standart bir mikro yaptım diyeyim. 10 okçuyla şu an ilk orduyu aldık. 20-20 savaşta 10 okçumuz kaldı. Yani aslında burada mikronun ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Şimdi hemen isterseniz ilk mikro yöntemiyle başlayalım. Tekrardan restart ediyorum. İlk olarak arkadaşlar basit mikroya bakacağız. Daha eğer çok alışık değilseniz okçu oynamaya, nasıl yapabilirsiniz mikroyu? Bir kere ordunuza zaten bir numara vermeniz kritik. Özellikle oyundayken savaş anında buraya hızlı gelebilmeniz için. Ben bunları tuttum hepsini. Ctrl 1 dedim. Artık 1'e tıkladığımda bu ordumu seçiyorum. Şimdi bir tane temel bir kural var. Bunu önceden söyleyeyim. Overkill yapmamak önemli mikro yaparken. Overkill ne demek? Benim 20 tane okçum aynı anda bir okçuya vurduğunda aslında fazladan bir damage'i boşa atmış oluyoruz. Neden? Çünkü bir okçunun şu an baktığınızda 35 canı var. Kaç vuruyor? 5 vuruyor. Yani 7 tane okçu şu an hiçbir defansı da yok. 7 tane okçu tek seferde aslında bir okçuyu indirebiliyor. Niye 20 tanesiyle aynı anda tek bir okçuya vurayım? O zaman geri kalan 13 tanesi boşa vurmuş olacak değil mi? O yüzden sayınız arttıkça formasyonu sıkışık tutmamanız gerekiyor. O zaman dağınık formasyonu geçmeniz gerekiyor. Özellikle sayınız arttığında. Şu an bu sayıdayken sıkışık olmak şöyle avantajlı. Rakibe benim okçularım range'ine girdiği anda daha çoğu aynı anda vurabilecek. O yüzden ben genelde 10-20 arasında sıkışık formasyonda tutuyorum aslında. Ne zaman böyle 30-40'a 50'ye çıkıyor ordum, o zaman artık dağınık formasyona geçiyorum. Önce bunu söyleyeyim. Şimdi standart mikro nedir? 3 tane aslında arkadaşlar yöntem var. Bir tanesi attack move dediğimiz R ile tıklayıp, yani sağa tıkladınız R tıkladınız, sağa tıkladınız R tıkladınız, yanlara tıklayıp her reload time'ı dolduğunda okçunun, yani okçu bir kere ateş ettikten sonra arada geçen bir reload time var. Bunu şu an tabii böyle saniyelerle ölçmeniz, saniyelerle ölçmeniz kolay değil. Biraz içgüdüsel olarak artık oturuyor zamanla. Ama olay şu, ilk önce bir R ile göstereyim size. Ordu gelmeye başladıktan sonra şu an şunu yapıyorum. Önce oktan kaçıyorum, R ile yana tıklıyorum, vuruyorlar. Kaçıyorum, R ile yana tıklıyorum, vuruyorlar. Yana kaçıyorum, R ile yana tıkladım. Şu an hiç bak rakibe tıklamadım. Sadece boş alana attack move yapıyorum. Ve bu attack move'la rakibe vurmaya devam ediyorum. Oyunu burada durdurabiliyor muyuz? Durduruyoruz. Hemen ikinciyi de anlatayım. Tek tek hepsini yapmış olmayalım. Bunun aynısının aslında diğer bir yöntemi de patrol dediğimiz yöntem. Bunu da oyunda bazen kullanıyoruz. Askerler bir bölge arasında gidip geliyor. Birisi gelirse de saldırıyor. Onun tuşu. Kimisi bu mikroyu bu tuşla da yapıyor. Az önce yaptığımın aynısı aslında. Ben mesela R bunun kısa yolu. Ben R ile tıklıyordum sola ya da sağa. Şimdi aynı şekilde Q ile bunu tıklayacağım. Yani yine sağa sola giderken Q'ya basıp sola, Q'ya basıp sağa gibi düşünün. Oyunu tekrar duruyorum. Şimdi aynısını Q ile yapıyorum. Az önce yaptığımın.
Yanlara gidiyorum. Oklardan sıyrıldıktan sonra Q ile vuruyorum. Şu an hepsini Q ile yaptım. Q ile yaptım. Q ile yaptım. Evet, yine gördüğünüz gibi bir yaklaşık 8-10 arası zaten basit mikro ile çok rahat hayatta kalabilirsiniz. Hemen bir restart yapıp save yaptık. Gerek yok. Restart yapıyoruz. Tekrar basit mikronun bu sefer de diğer bir versiyonu göstereceğim. Bazen bu da çok yararlı olabiliyor. Ne zaman? Şimdi ona bir bakalım. Yine ordumu seçtim. Ctrl 1 dedim. Sıkışık formasyondalar. Şimdi burada ne dedik? R ile, yani atak move'la sağa sola tıklayarak bu işi yapabiliyoruz. Herhangi boş bir yere aslında. Aynı şekilde Q'da da yapabiliyoruz. Bu arada Q'da yapıp sadece bırakırsam bu orduyu, patrol zaten gidip geliyor burada. Birisi buraya girdiği sürece ateş ediyor. Bir de aynı şekilde sadece mouse'la tıklayarak da bunu yapabilirim. Yani ordumu seçtim, sağ tuşla gördüğüm askeri tıklayıp sonra yana kaçacağım. Bu arada oyun daveti geldi. Oyundayım sanıyorlar ama video çekiyoruz. Şu an mesela orduya tıklıyorum. Kaçmaya devam ediyorum. Bunu yaparken de amaç şu. Bana en yakın olan askeri seçmeye çalışıyorum. Böylece benim ordumun hepsi aynı anda vurabiliyor. Arkadakine tıklasam yarısı vuracak, yarısı vuramayacak aynı anda. O yüzden şu an sırayla yanlara tıklayıp oklardan sıyrılıp sağ tuşla direkt rakibe tıklıyorum. Şimdi bu bazen yararlı olabiliyor. Bazen uğraşmaya değmiyor. Çünkü düşünün, boşa tıklamak daha kolay. Gidip niye tek tek adam seçmeye çalışayım, değil mi? Bu şu zamanlar yararlı. Mesela okçuyla savaşmıyorsunuz da knight'larla, atlılarla savaşıyorsunuz. Ve atlıları bazen tek vuruşta indiremiyorsunuz, özellikle sayınız çok fazla değilken. O zaman mesela bir atlıyı iki seferde indirebiliyorsa senin ordun, o zaman tek tek atları seçmen mantıklı. Yoksa okçular her zaman en yakındakine vuracaklar. Yani sen mesela savaşmaya başladın, bir atlıya vurdun, yarı canı azaldı, o arada başka bir atlı yakına geçti. Bu sefer ordunun dikkati ona dağılacak. Ama sen aslında sayıyı azaltmak istiyorsun gitgide. O yüzden bu yöntem genelde atlı savaşlarında daha çok kullanılıyor. Ben de daha çok o zaman kullanıyorum. Okçu savaşlarında ben daha çok atak move kullanıyorum bu arada. Basit mikro anlamında. Şimdi hemen bir de aynısının advanced, biraz da ileri seviye mikro nasıl yapılır buna göstereyim. Bunun için birkaç tane yol var. Çok kullanılan aslında. Ama temelde bence iki tane önemli bilmeniz gereken şey var. Bir, ileri seviye mikro yapacaksınız arkadaşlar. Şu formasyonları kısa yollarla kullanıyor olmanız lazım. Nedir bu? Mesela şu an normalde standartta sıkışıkken bu otomatik bu arada. Bunları ben değiştirmedim kısa yollarını. Siz kendiniz atayabilirsiniz. Mesela sıkışık formasyon Z. Ama ikiye ayrılma diye mesela flank formation var. Bunu yapmak için V ile yapabiliyorsunuz. Bu nasıl işinize yarıyor? Bir anda ok geldi, V'ye bastınız. Ordunuz oktan sıyrılabilir. Bu özellikle siege savaşlarında daha önemli. Örneğin Mongoneller var, size daha sağlam bir mancınıkla şey atıyorlar. Onlardan sıyrılmak için çok kullandığımız bir şey. O yüzden bu kısa yolları elimize alışık olması önemli. Ama asıl olay şu. Her zaman arkadaşlar geri çapraza kaçarak mikro yaparsanız siz daha avantajlı olacaksınız. Şimdi örneğin ben rakibi gördüm.
Şimdi artık şunu yapıyorum. Sağa sola değil de geriye doğru kaçarken her zaman mikro yapıyorum. Geri çapraza. Hangi çapraz olduğu tabii ki önemli değil. Ama mikroyu mümkün olduğunca hep geriye doğru yapacağım. İleri doğru yapmayacağım. Bunun nedenini de birazdan size şimdi tam anlatacağım şeyini. Şu an bakın hep geriye kaçarken ben yapıyorum. Rakip de beni kovalıyor. Genelde zaten eğer rakibiniz bunu kontrol etmiyorsa, atak move'u bıraktıysa bu ordu sizi takip etmeye devam edecek. Şimdi az önce 8-10 tane ile yani 8-10 arası hayatta kalıyorduk değil mi? Şu an mesela 12 okçumuz hayatta kaldı. Bundaki en büyük fark ne biliyor musunuz? Şöyle bir olay var. İlk okçu size ok attığında siz geriye kaçıp o oktan sıyrıldığınız anda atak move'a ya da patrolle hiç önemli değil. Buradaki tuşla kullanabilirsiniz. Atak ettiğinizde sizin okçular vurmaya hazırlandığında diğer ordu size yaklaşmış oluyor ve siz oku sıktığınızda zaten onlar menzile girmiş oluyor. Ama onlar size tekrar ateş etmeye kalktığında siz geri hep tıkladığınız için mikrolarken menzilinden sürekli, bu nereden geldi bilmiyorum. <laughs> Menzilinden sürekli çıkıyorsunuz okçuların. O yüzden geri çapraza doğru gidip bu atak move'u yaparsanız her zaman çok daha avantajlı olursunuz. Bir de size hemen bunun ikinci yöntemini göstereyim. Şimdi ilk 20'lik orduyu aldık. Sırada bir 10'luk ordu var. Devam etmiş olalım hem modda. Nasıl olduğunu görün. Şimdi bunda da daha çok formasyonu kullanacağım. Bu dediğim gibi biraz daha siege savaşlarına daha öncelikli. Bu arada nedense birkaçı bana ekstradan yaklaştı bunların. Normalde şuradalar. <laughs> Gelmemeleri gerekiyordu ama. Şimdi sıyrılmak için formasyonu kullandığınızda genelde direkt orduya tıklamak biraz daha kolay. Neden derseniz zaten formasyonu kısa yollarla yapmaya çalışıyorsunuz. Z ve bende mesela Z ve V. Bir de onun üzerine R'ye ya da Q'ya tıklayıp etrafı tıklamaya çalışmak daha zor. O yüzden ben şunu yapıyorum. Bu tarz mikroda ok sıktı, kapanıyorum. Mesela ok sıktı, açıp kapanıyorum. Bu özellikle siege savaşlarında çok daha etkili olacak. Bazen de karşıdaki ordunun dizilimiyle de bu alakalı biraz. Şu an mesela ikinci onluk partiyi de aldık. Hala 9 okçumuz var. Şimdi son kalan 5 okçu daha var. Onları da standart atak move'la sadece sağa sola giderek alacağım. Ya da hatta dur geri kaçarak alalım ki maksimum okçuyla tamamlamaya çalışalım şeyi. Kampanyayı. Şimdi burada 5'lik daha okçu çıkacak. Bu arada şu canı az olanları aslında bu tarz şeyler yapabilirsiniz. Minik artık iyileştirmeler diyelim. Hile değil tabii ki de. Burada niye iki tane okçu sıkışmış? Olabiliyor böyle şeyler. Bilgisayar süper akıllı olmadığı için sanırım ya buradakiler buraya gitti sıkıştı ya da buradakiler gelirken sıkıştı. Neyse. Yine bunları da geri kaçarak bunlar savaşmamayı tercih etti. Bu son kalan beşlide bir sıkıntı olmuş arkadaşlar. Bunlar savaşmamayı şu an tercih etti ama normalde savaşıyorlar. Ya sayıları azaldı diye bilgisayarı ben zorluğunu arttırdım. Belki kaçmaya çalışıyor. Kaçıp ne yapacaksa o da tabii ilginç.
Neyse, bu partiyi çok düşünmeyin. Biz şu an 20 ve 10'luk bir parti aldık. Yani toplamda 30 tane okçuyu 20 okçumuzla öldürdük ve hala, hala 10 tanesi hayatta. Mikronun tam olarak amacı budur arkadaşlar. Tekrardan bir play again diyeyim. Son bir iki ufak şeyden daha bahsedeceğim kısa. Sonra videoyu bitireceğim. Diğer en önemli nokta ne dersiniz mikroda? Over mikro yapmamak. Yani ben ilk zamanlar mikro yapmayı sevdiğim için artık böyle ekonomimi, her şeyimi bırakıp okçularla sürekli mikro yapıp aslında askeri anlamda avantajlı çıkıyordum. Ama şimdi şunu düşünün. Benim şu an bir yandan ekonomim devam ediyor, değil mi? Şu an town center'ım olduğunu düşünün. İşçi basıyorum, şey yapıyorum. Ben bütün bu orduyu bu şekilde mikroladığım takdirde eğer yapmam gereken ekonomik şeyler varsa, mesela şu an sırada işçi yoksa bu mikroyu yapmanıza hiç gerek yok. Böyle durumlarda size aslında bir tane daha video çektim kullandığım kısa yollar diye. O kısa yolları kullanmanız çok önemli. Örneğin geri tıklıyorum ben. Tab'a basıyorum. Town Center'ları seçiyorum. Q'ya basıyorum. Tekrar orduyu seçip savaşmaya devam ediyorum. Mikro yaparken yapmanız gereken en önemli şey full burada kalmamak. Yani bütün savaş şu mikroyu yapmaya çalışırsanız evet, orduda üstünsünüz ama şu an ekonomide geri kaldınız. Adam belki sizden iki işçi fazla oldu önde siz sırf bu mikro ile uğraşırken. O yüzden mikro yaparken bence en önemli aklımızda tutmamız gereken şey burada çok kalmayacağız. Yani mikromuzu yapacağız. Mikromuzu yaparken gerekirse Town Center'a gitmemiz gerekirse Town Center'a gidip oradan işçi basacağız. Ya da size de diğer videoda anlattığım gibi örneğin ben Tab tuşuyla tüm Town Center'ları seçiyorum. Savaşırken Tab'a basıp Q yapıyorum. Sonra tekrar orduyu seçiyorum. Savaşmaya devam ediyorum. Bunlar da bir yöntem. Bunu yaptığınız takdirde arkadaşlar hem mikronuz da çok daha iyi olacak. Yani daha anlamlı olacak. Hem de ekonomi olarak geri kalmayacaksınız. Evet, videonun sonuna geldik. Mikromuzu yaptık. Hayattayız. Çayımızdan da şöyle bir yudum alalım. Bu tarz eğer videolar arkadaşlar gelsin isterseniz, yani sizin ilginizi çekiyorsa kanala abone olur. Özellikle de yorum yaparsanız ki ben çünkü bir karşılığı olduğu takdirde insan bu tarz şeyleri yapmayı seviyor. Benim için de bu işin karşılığı yorum olmasıdır. Birilerinin işine yaradığını görmemdir. O yüzden eğer işinize yarayan videolarsa beğenirseniz, yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda hafta içleri canlı yayındayım. Eğer vaktiniz varsa Twitch ve YouTube'daki canlı yayınlarımı beklerim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.